Ben şimdi bir şey soracağım. Piknik yapmışsınızdır değil mi hepiniz?
Ben hiç yapmadım.
Yaptın mı? Yapmadın mı?
Bebekken Bir kere yaptım. Ben yapmadım.
Anlatsana, piknik nasıl oluyor?
Çok güzel. Ben çok yaptım.
Çok mu güzel? Ne yapıyorsunuz piknikte?
Piknikte ben yanıma karpuzlarımı alıyorum. Oyuncaklarımı alıyorum.
Koy oraya, sonra alırsın.
Sonra pikniğimizi yapıyoruz. Babam da orada ama biz denizin olduğu bir yere gidiyoruz. Sonra mayonu alıyorum.
Evet, değil mi? Hı hı.
Sonra
Tuna dinliyor musun beni?
havlumu alıyorum, üstümü alıyorum. Sonra bitti.
Çok güzel değil mi?
Denize giriyorum ama.
Evet. Böyle doğayla baş başa kalıyoruz değil mi? Toprak, kuş seslerinin arasında, ya ormanlık bir alanda ya deniz kıyısında yemeklerimizi hazırlıyoruz ama sonra neye dikkat ediyoruz?
Evet.
Bir de çöplerimizi de topluyoruz giderken değil mi?
Evet, çöplerimi topluyorum ve çöpe atıyorum. Sonra ama önce bir de babamla dondurma alıyorum.
Oo, çok güzelmiş. Piknikte ne yapıyoruz çocuklar? Evden yiyeceklerimizi hazırlıyoruz, oyunlarımızı alıyoruz, masamızı sandalyemizi kurup böyle kuş seslerinin arasında ayağımız toprağa basıyor. Yemeğimizi yiyip çöplerimizi toplayıp orada güzel arkadaşlıklar kurup belki değil mi yeni arkadaşlar edinip oyunlar oynayıp evimize dönüyoruz. Peki pikniğin böyle gece kalmalısını yapan oldu mu hiç? Sen mi yaptın?
Ben ormana gittim.
Ne yaptın peki?
Ormanda annem bir işte her zamanki gibi. Ama ben telefona baktım. Bir de o zaman böyle böyle ama yılan vardı. Yanlışlıkla oraya oturdum.
Neyse, Allah'tan seni sokmamış. İşte o pikniğin uzun olanına, gece yatılı olanına ne diyoruz? Ne yapmak diyoruz biz?
Kamp.
Evet, kamp diyoruz.
Ben bir kere kamp yaptım. Meteor yağmurlarını izledim.
Vay canına, çok keyifliymiş.
Ben bir gün çadıra girdim. Çadırda biz bütün şeylerimi aldım. Piknik sepetimi
Harikaymış. İşte bir çadırda kalabiliyoruz. Kampta bir de karavanda kalabiliyoruz.
Benim çadırım.
Karavanların türlerini bilen var mı?
Ben.
Dur Sertuğ söylesin bakalım, biliyorum.
Böyle bazen çatılı olanlar da oluyor.
Evet, işte evet, sen söyle.
Bir de bazıları arabayla gitmiyor. Kendileri yan karavanda sürme yeri oluyor.
Evet, ne diyoruz ona? Moto karavan.
Evet.
Karavan.
Evet, bir moto karavan var çocuklar. Onların sürme yeri önünde tek parça. Bir de böyle çekme karavan var.
Biz de çekme karavan.
Evet, bizimkisi çekme karavan. Biz bunu arabaya bağlıyoruz.
Acaba kim çekiyor bunu?
Araba. Araba.
İyi.
Böyle arabanın pipisi var, onu bağlıyorsun. Ne alaka?
Annem ona çeki demiri diyoruz.
Bana ne, ben pipi diyorum. Ne alaka?
Hadi o zaman
Ben ona popo derdim.
Şimdi ayakkabılarını giy.
Ben ona popo derdim.
Ayakkabılarınızı giyin, karavanımızı şöyle bir tanıtayım size dış tarafını.
Şöyle bir sıraya geç bakalım. Sıraya geç.
Bana
Sırayla.
Hiç hayatımda karavan görmedim. <laughs> Gerçekten. Yani karavan hiç görmedim. Yani çok merak
Hadi gelin bakalım o zaman.
Ben hiç dövmedim.
Ön kısımdan başlayalım.
Allah. Çorap var altında bunun.
Haydi bakalım dolaşın şimdi. Hadi Eylül.
Abla, bunun altında çorap var.
Evet, burası bizim yaptığımız kamplardan bazı resimler çektik size.
Var gel.
Bu bir motokaravan. İlk seferinde biz motokaravan kiralayıp acaba karavancılık işini yapabilir miyiz diye bir deneme yaptık. Burada bir rota yaptık. İstanbul'da oturuyorduk o zaman. Motokaravana bindik, Antalya'ya geldik pandemide.
Ben İstanbul'da. Önünde.
Burada bu Umut Deniz, Ayşe'nin abisi su dolduruyor.
Ama eskiden saçı şu kadardı.
İstanbul'dan Antalya'ya geldik.
<laughs>
Antalya'dan da Akdeniz ve Ege sahillerinden Trakya üzerinden İstanbul'a dönüp 15 günlük bir tur yapıp deneme yaptık önce. Ondan sonra da buraya taşınınca hemen bir çekme karavan alalım dedik. Çekme karavanın avantajı ne biliyor musunuz? Ayşe belki söyleyebilir. Çekme karavanın avantajı ne sence annem? Sen ikisinde de kaldın. Çekme karavanda karavanımızı kamp yerine koyup arabamızı ayırıp istediğimiz yere gidebiliyoruz arabamızla.
Muhammed yapma.
Oradaki tarihi turistik yerleri gezebiliriz, alışverişe çıkabiliriz.
Evet.
Ama motokaravanı olduğu zaman bütün eşyalarımızı toplayıp, bütün eşyaları sabitleyip bir yerlere o şekilde gidiyor. Ya da insanlar bunların arkasına bisiklet, motosiklet asıyorlar, onlarla geziyorlar. Bu daha ev gibi oluyor. Bunda da daha özgür oluyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun. Bunda daha çok kamp yerlerinde kalman gerekiyor. Motokaravanda birazcık daha doğada kalabiliyorsunuz.
Anne.
Anneciğim
Önüne koyma.
o bebekliğin annem, bakın böyle denizin kenarına çekebiliyorsunuz mesela.
Ne güzel.
Ya gülmeyin.
Çok da...
Ama çok güzel gözüküyorsun.
Ay komik değil o, çok güzel. Yazın hepimiz mayo giyiyoruz.
Çok tatlı gözüküyorsun. Evet.
Bebekken zaten o şekilde giyiniyoruz. Hadi ben size ön tarafını tanıtayım o zaman.
Aynı, herkes aynı şey giyiyordu.
Ama ben de bebekken
Hadi ilerleyin bakalım.
Ben size ön
bilmiyordum.
Hadi.
tarafını tanıtayım. Genelde çocuklar karavan tatilinde bu ön kısımda oturuyoruz.
Resim görmedik herhalde. Ben bebekken böyle dolaşmıyorum.
Şuradaki gördüğünüz şey güneşlik.
Burada yapıyorlar.
O bizim gölgemiz oluyor. Onu açıyoruz. Buraya masamızı, sandalyemizi kuruyoruz. Bakın burada kısımları ben size içeri
Ayşe burada yapıyorlar.
Dinler misiniz?
sonra gireceğiz.
Dinlemiyorlar bak.
Bu şey ben biliyorum.
Önce bir dışarıyı geçebilir miyim?
Ben bunun adını biliyorum da unuttum.
Etkinliği dinler.
Bir önce bakın ben size tanıtayım, sonra içeri hepiniz gireceksiniz.
Bu tuvalet şeyi.
Evet, burada tuvaletin kaseti var. Karavanımız
Kasetle çalışıyor.
kasetle çalışmıyor. Küçük bavul gibi bir şey. Atıklar burada birikiyor. Birikince de doğaya dökmüyoruz bunları. Belli yerleri var kamp yerlerinde. Çünkü içinde kimyasal da var. Hem pis bir atık. Onları oraya döküyoruz. Bunlar buzdolabının havalandırma menfezleri. Burada da karavanımızı elektrik alıyoruz. Kamp yerine gittiğimizde buradan elektriğe bağlıyoruz.
Bu?
Burası da televizyon çıkışı.
Hı?
Ama biz televizyonu tercih etmiyoruz karavanda. Çünkü doğada vakit geçirmek istediğimiz için televizyon almıyoruz.
Ama telefondan izleyebiliyor.
<laughs> Öyle çözümümüz var. Bir de biz projeksiyon cihazı aldık çocuklar. Hava kararınca karavanın arka tarafı böyle sinema perdesi gibi kullanıp oraya yansıtıp çocuklar da sandalyelerini, yiyeceklerini alıp gece sinemaları vardı eskiden öyle açık hava
Yani böyle.
Evet, çok güzel ya.
sinemaları.
Sonra gelin bakalım.
Hadi gel böyle.
Şunlar var ya bakın.
Tamam
Karavanı park ettiğimizde bu ayakları açıyoruz. Yoksa karavanın dengesi bozulabilir. Bu ayaklar karavanın düz bir şekilde durmasını sağlıyor park ettiğimizde.
Ayak.
Bu karavanımızın ön tarafı.
Böyle gelin.
Gelin bakalım. Bakın burada bir bagajımız var.
Geç bu tarafa.
Karavanda depolama alanları önemli. Bizim karavanımız hem elektrikli hem tüple çalışıyor. Buzdolabımız, ısıtıcımız. Burada tüp var. Hem de elektriğe bağlayabiliyoruz. Elektriğe bağlamadıysak yukarıda güneş şeyimiz var.
Paneli.
Güneş paneli var. Oradan da elektrik üretebiliyor. Buraya kamp malzemelerimizi koyuyoruz. Bu bizim ön bagajımız. Tamam mı çocuklar? Kafanızı çarpmadan gelin dolaşın bu tarafa.
Benim de karavan hayalim.
Ha, buradan ben size şeyi atladım. Arabaya buradan bağlıyoruz.
Benim de hep hayalim.
Bu çeki demiri. Çeki oku. Çeki demiriyle arabaya bağlıyoruz bunu. Şu kılavuz teker. Bunu bu şekilde hareket ettiriyoruz. Ayarlıyoruz o demire denk gelecek şekilde.
Bir de böyle bir kumandası var onun. O hareket et.
Evet. Bu da elektrik bağlantısını sağlıyor. Neden? Çünkü arabanın sinyalleri karavandan dolayı arkadan görünmüyor.
Onu arabanın birisine takıyor.
Bunu arabaya takınca sinyalleri bunun arkasından verdiğimizde arkadaki arabalar sinyallerimizi görebiliyorlar. Gelin bakalım başka neler varmış.
Çok hoşuma gitti şu anda.
Evet.
Çok hoşuma. Evet, çok güzel.
Burası bizim bagajımız. Buraya masa sandalyelerimizi koyuyoruz.
Bir bagaj daha mı var?
Bu 3 tane var.
İki bagaj var.
Bir tane daha var. Onu da göstereceğim. Buraya içeriden de ulaşabiliyoruz.
Ama ora benim yatağıma giriyor.
Evet. Dışarıdan da ulaşabiliyoruz. Daha rahat alabilmemiz için eşyalarımızı. Buradan suyumuzu dolduruyoruz. Karavan hareket halindeyken içinde su olması tehlikeli. Onun için kamp yerine gidince, çünkü çalkalanıyor hareket halindeyken, kamp yerine gidince ilk iş suyumuzu dolduruyoruz. Burası da
Burası benim yatağım.
evet, Ayışığı ile Umut Deniz'in ranzası.
Bura benim yatağım. Güzel.
Burada da bir bagajımız var.
Yumuşacık.
İçi aynı zamanda.
Ha?
İçine buradan da koyuyor.
Buraya istersek bisiklet konulabiliyor böyle kaldırılıp.
Ayşe o zaman bisikletle beraber mi?
Sizce bu ne peki?
Çocuğum! Ay kakılarımızı yaptığımız yer.
Hayır, kaka öbür tarafta. <laughs> Bu gri su tankı. Çocuklar, iki türlü atık su var karavanda. Birisi tuvaletinki, bu bulaşık duştan gelenler.
Ne?
Buna gri su deniyor. Bu da dolunca böyle bavul gibi tekeri var.
Aa.
Alıyoruz. Atık su dökme yerine götürüyoruz. Doğaya dökmüyoruz. Çünkü içinde sabun var, deterjan var.
Böyle bir borular var kamp yerlerinde, oraya da.
Evet, özel boşaltma yerleri var. Oraya döküyoruz.
Ayşe niye öyle dedin ya?
Ne güzel bak, açıp buradan hava ala ala uyuyorsun.
Evet, gerçekten.
Ön manzaraya karşı evet, açıp yatabilirler.
Evet, vallahi çok güzel.
Burası da bizim sinema perdemiz. Biz öyle kullanıyoruz.
Oh evet, güzel.
Buraya yansıtıyoruz. Size bahsettiğim sinyaller de arabanın arkası görünmediği için arabaya bu bağlıyken buradan görüyor bizim arkamızdaki araçlar bizim sinyallerimizi.
Sertu 1, Melis 2, Eylül 3, Defne 4. Hadi bakalım gidin şimdi 4 kişi.
Hadi gelin bakalım ben.
Diğerleri yemeğini yiyebilir
Diğerleri yemeğini
Ben bir tane
şimdi.
Ayakkabılarımızı çıkaralım. Şu merdivenler. Gelin bakalım. Hoş geldiniz karavanımıza. Bakın burası yatağımız.
Ay, bu da kedinin kumu.
Dışarı, evet kedinin kumu. Dışarıdan Eylül gelir misin?
Kaldırıyoruz yukarıya çıkmak için kullanıyoruz.
Bak bir daha anlatmayacağım ama bu tarafları Melis. Bakın bu dışarıdaki bagaj var ya.
Abim de yukarıda mı yatıyor? Ama orasını böyle kafanı kaldıramıyorsun.
Dışarıdaki bagaja buradan dolaşabiliyoruz. Eşyalarımızı içeriden de alabiliyoruz.
Çünkü orası çok dar.
Burası bizim yatağımız. Böyle bir sürü dolaplarımız var. Kıyafetlerimizi, nevresimlerimizi koyduğumuz üstte raflarımız var.
Bülent Bey bıçak, pas, kek.
Burası televizyon koyma yeri. Bakın istersek böyle perdeyi çektik mi yatak odamız ayrılıyor böyle. Oda gibi oluyor. Bakın buradan lambaların, bakın ışıklarımız yanıyor. Bu dışarıdaki lambayı yakıyor.
Evet.
Bu yer ısıtması, bu sıcak su buradan. Ocağımız var, aynı bir ev gibi. Evin küçüğü.
Burada da yemek yiyoruz.
Bir dakika bekle Eylül, sırayla gidiyoruz, evet.
Tuvalet nerede tuvalet?
Eylül bekler misin? Sırayla gidiyoruz. Bakın burası lavabomuz.
Tuvalet burada.
Burada yemeğimizi hazırlıyoruz, bulaşığımızı yıkıyoruz.
Otur yatağa.
Kesme tahtası, dolaplarımız.
Burada yemek yiyorsunuz.
Evet, genelde kamp yaparken dışarıda yemek yiyoruz ama soğuk havalarda, yağmurlu havalarda burada oturup yiyoruz. Burası ile ilgili bakın size ilginç bir şey daha göstereceğim.
Tamam.
Eylül bak sen görmüyorsun, kaçırıyorsun. Bu teleskopik masa deniyor buna. Sertu elin sıkışmasın. Bunu böyle yapınca bu aşağıya iniyor. Buraya minder koyup buraya da yatak yapabiliyoruz. Evet, bunlar da okuma lambaları yatağın üstünde de vardı. Gece olunca kitaplarımızı yine dolaplar.
Gelin. Gelin.
Yer yoktur diye gelmek
Burada kontrol
Yok yok, gelin.
istemedim de.
panelimiz var çocuklar.
Sizi ayrıca gezdiririz.
Ne kadar elektriğimiz, suyumuz var buradan görebiliyoruz.
Ha, tamam olur.
Tamam. Gelin size buzdolabımızı gösterelim.
Tuvalet nerede acaba? Açın açın.
Bu karavanın buzdolabı.
Oradan gidiyorduk, orada çocuk yatakları vardı. Peki
Evet, hepsinin şekli değişik olabiliyor.
bu ne?
Bizimkinin şekli bu şekilde. O bizim kedimizin kumu. İki tane kedimiz var ya. Bir de size perdeyi göstereyim. Bakın şöyle gelin.
Kediler nerede?
Mesela gece yattık. Sabah çok güneş olmasın diye. Çok güneş varsa böyle Perdemizi kapatıp Bülent amcayı dışarıda bırakabiliyoruz. Evet, şu merak ettiğiniz son bölümü de göstereyim size.
Tuvalet. Tuvalet.
Evet, burası da tuvalet ve banyomuz.
Küçük tuvalet. Bebek bu arada tuvaletinizi yapıyorsunuz.
Ya, karavanlarda bu kadar.
Burada elinizi yıkıyorsunuz.
Orada da duş yapıyoruz.
Bebek tuvalet. Tuvalet nerede?
Beğendiniz mi çocuklar?
Evet, tuvalet burada.
Çok güzel.
Tuvalet burada.
Peki sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben 9 yaşına gelince bizde karavan.
Evet.
Aslında 9 değil de 8 yaşına gelince bizde karavan.
Ay çok iyi olur vallahi tavsiye ederim.
Evet, hadi bakalım.
Biraz terledim ama biraz daha geldim.
Oh.
Ayağınıza sağlık. Hava güzel olmuştur.
Teşekkür ederiz. Buyurun, bu da bizden Bir kere tek isminizi yazmışım.
Çok teşekkür ederim.
Onu da yarın göndereceğim. Şimdi iki kişi olduğu için bunu ikinciye hazırladım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yine bekleriz. Her zaman
Teşekkür eder misiniz?
Teşekkür
bekleriz sizi.
Tamam.
ederim.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi ben şöyle bir alayım size. Bir fotoğraf çekeyim.
Peki öğretmenim,
Gel Bülent.
Yo yo, geç sen.
fotoğraftan sonra sınıfa mı döneceğiz?
Ayşe ortaya geçin Onur'un yanına.
Yok, buradan karavanla gezmek.
Ben ortanıza geçeyim.
Hayır burada evet karavanla gezmeye gideceğiz.
Hayır diyor ki buradan
Ortanıza geçeyim ben.
Hadi bakalım bana
karavan şey
Tamam, siz önümde durabilirsiniz.
Selçuk'cum tellerle yeni bir
karavan
Ben sizden uzunum.
daha söylemeyeceğim.
Önümde durabilirsiniz hepiniz.
Melis Ayşe'ni kapattın kızım, bu tarafa geç. Onur'un yanına geç.
Ben
Polis gelsin.
Onur'un yanına geç.
Dur annem yapma.
Onur'a sarıl sen de.
Bebek olmuş.
Yok, ben istemiyorum.
Çekiyorum. Ama sarıl ver.
Hı, nerede? İsterseniz tekrar gelip gezmek
Tamam.
Teşekkür ederim.
isterseniz. Tamam.
Teşekkürler.
Almaya kalkarsak
Teşekkürler.
Almaya kalkarsanız Bülent bayağı takip ediyor.
görüşürüz. Yok tamam.
Ben biraz buradayım daha.
Tamam peki. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hoşçakalın.
İyi hafta
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
sonları.
Ödev verdim bu arada çocuklarıma. <laughs> Bilginiz olsun.
Tamam.
Tamam. İyi tatiller.
Teşekkürler size de.